Hayır, öyle bir yetkisi yok.
Sayın Sarıgül, hoş geldiniz yayınımıza.
Değil mi? Öyle bir yetkisi yok.
Vallahi öncelikle öncelikle başta Sinan abim olmak üzere herkese iyi
Ta- tamam.
İçerideki sesi arttıralım lütfen.
akşamlar diliyorum.
Çok arttıralım.
Duyamıyoruz, duyamıyoruz.
Ses az.
Emir'in sesi arttı.
Alo.
Evet, ben, biz e, evet duyuyoruz sizi, dinliyoruz.
Başta Sinan abim olmak üzere herkese sevgili Rasim, Ahmet Hocam
Buyurun.
Sesi açın sesi.
Sesi açın ya.
iyi akşamlar diliyorum.
Ses çok az içeride Serkan.
Ha geliyor geliyor Emir'cim
Geliyor mu sesim?
Evet geliyor, dinliyoruz, buyurun.
geliyor.
Vallahi Sinan abiye katılıyorum. Yapılan son derece yanlıştır. Rasim'in söyledikleri de Ahmet Hocam'ın söyledikleri de son derece doğru. Nedeni şu, ben Galatasaray'da Adnan Polat Başkan'la, Sayın Ünal Aysal Başkan'la birlikte uzun yıllar görev yaptım. Takımın başında belki bazı başarısızlıklar olabilir ama takımın başında bir teknik adam varken, hele ki bu isim Galatasaray'la bu kadar özdeşleşmiş, Galatasaray'ın ve Türk sporunun
Başka bir teknik direktörle konuşmak etik değil.
Sesi niye açmıyorlar?
Bravo.
ve Türk sporunun
Açıyorlar hoparlörle sıkıntı. Evet.
Evet Emir, dinliyoruz.
ve Türk sporu için çok önemli isim olan Fatih Terim Galatasaray'ın başında görevdeyken bir yönetim kurulu üyesi arkadaşın gidip yurt dışında bir görüşme yapıp ithal bir teknik direktörün gelmesi son derece yanlıştır. Ayrıca mevcut başkanımız çok az bir oy farkıyla seçimi kazandı. bin beş yüz oy ve bin beş yüz seksen oy. Buradaki de en önemli netice Sayın Fatih Terim'in şartsız ve koşulsuz olarak Galatasaray'a göreve geleceğim demesidir. E biz Galatasaray Kongre üyeleri şunu çok iyi bilirler. Bizler için Mayıslar çok önemlidir.
Aynen.
Buralarda idari ibralar ve mali ibralar söz konusudur. Ahmet Hocam'ın <clears throat> demin dediği gibi futbol takımı iki senedir çok başarılı olmayabilir. Ama takımın başında bir teknik direktör varken yapılan son derece yanlıştır. Bunu ne kongre üyeleri ne de yirmi milyon Galatasaray taraftarının da kabul etmesi mümkün değildir. Ee, ben bunu son derece yanlış buluyorum ve tamamen etik dışı bir davranış. Ben hocanın tekrar Galatasaray'a hak ettiği şekilde bu sevgili Sinan abimin dediği formülle mi olur, Ahmet hocamın dediği formülle mi olur? Onun için şu anda konuşmak erken ama ben Fatih Terim'in tekrar Galatasaray'a hak ettiği şekilde döneceğine inanıyorum.
Geri dönebilir. Ki sevgili Emir Sarıgül, ben bir şey diyeceğim.
Ben Sayın Sarıgül'e. Hı.
O dönem e, Fatih Hoca Ünal Aysal döneminde iki bin on üç Eylül'ünde gittiği zaman da bence haksız da yere Emir Sarıgül'ü çok kızmıştı, çok suçlamıştı. Ona rağmen bugün Emir'in Fatih Hoca'ya sahip çıkışını bravo diyorum. Mertçe bir hareket.
Ben
Yanlış mı söylüyorum Emir?
Genel kurul Mart'taymış ayrıca.
O dönem sana çok kızmıştı Fatih Terim.
Genel kurul Mart'taymış, söylesene.
Yanlış mı söylüyorum?
Mart'ta evet. Genel kurul Mart'ta.
Bak bunu da ilk defa açıklayacak galiba. Ben iki bin on üç Eylül'ünü çünkü çok iyi biliyorum.
Sevgili Rasim, orada da orada da hatırlatalım, konu şuydu.
Evet.
Orada da hocama bir eksik bilgi verdiler. Orada on beş kişi yönetim kurulu üyesiyiz.
Evet.
Zaten yönetimin yüzde seksen çoğunluğu <clears throat> hocanın değişmesi noktasında bir karar almıştı.
Doğru.
Ama dediğin gibi orada da farklı bir şekilde konuyu anlattılar ama o günün şartlarıyla bugünün şartları bugünün şartları çok farklı.
En çok senle beni suçladı. En çok senle beni suçladı Fatih Hoca.
Bugün mevcut yönetimin göreve gelip bu az bir oyla seçimi kazanmasında en önemli etken o sicil kurulu üye numarası yazdıkları Sayın Fatih Terim ve vedalaşmanın da bir nezaketi ve bir zerafeti olur.
Tabii. O doğru.
Bu şekilde vedalaşmak da hiçbir Galatasaray'la yakışmaz.
benim Sayın Sarıgül'e bir sorum olacak.
Buna katılıyorum.
Sayın Sarıgül, bildiğim kadarıyla siz üç tane marka arkaya en geç yöneticilik yaptınız. Stat ve taraftardan sorumlusunuz.
Doğru hocam.
Rahmetli Özcan abiyle, e, Ünal Aysal'la, Adnan Polat'la çalıştınız.
Doğru hocam.
Sizce yapılan bu nezaketsizlik, benim deyimime göre satma, satış, Fatih Hoca'yı satması, yönetimin kredisini Mart ayında olacak olan ol, e, İbra'da, genel kurulda yönetiminin kredisini sıfırlamış mıdır? Şahsi görüşünüz nedir?
Vallahi hocam öncelikle şunu söyleyeyim. Yönetimi çok ciddi sıkıntıya sokacağı ortadadır. Yönetimde çok ciddi zaten bir zafiyet boşluğu ortada olduğu da şu anda görünüyor. Ben Galatasaray Kongre üyelerinin ibra noktasında büyük bir sorunla yönetimi karşı karşıya bırakacağını görüyorum. Çünkü yapılan etik değil. Bir de şöyle bir şey var ki bu insan hayatında da olağan akışına bakalım. Yola çıktığınız insanları daha yol bir noktaya gelmeden at değiştirir gibi yolda çıkarmak da çok doğru bir iş değil. Hele ki bu Fatih Terim'se bunu kabul etmesi Galatasaraylıların söz konusu dahi değil. Fatih Hoca sıradan bir hoca değil. Fatih Terim'in Galatasaray'a bugüne kadar şartsız, koşulsuz, Sinan abimin demin bahsettiği gibi ne zaman Galatasaray'ın acil durumu olsa Fatih Terim hiçbir şey konuşmadan gelip imzayı atıyor. İkincisi de burada hepimiz futbolun içindeyiz. Bu kadar yerli isimler varken, bu kadar Galatasaray'ın öz evlatları varken daha takımı tanımayan, adını dahi bilmediğimiz ithal bir teknik direktörün sezon sonuna kadar gelip Galatasaray'a ne vereceği de tamamen bir tartışma konusu.
Aynen. Emir, ben bir şey soracağım hocam Emir'e.
Peki e, Emir Bey, hayır. Ünal Aysal da benzeri bir şey yapmıştı diye hatırlıyorum.
Ama Evet, Mancini gelmişti o zaman. Mancini gelmişti. Ama Mancini hocam çok kariyerli hocaydı yani.
Şimdi hocam,
Şimdi bu gelenle değil.
şimdi hocam gelen gelen Mancini ile bu hocayı tabii bir
Tabii canım,
Tabii,
tutamayız.
kıyaslanmaz.
O dönemde ama
tabii, tabii.
O dönemde Emir, Allah var Fatih Hoca maalesef o, o dönemki başkan Ünal Aysal'a hakikaten çok şey yapmıştı.
bir milli takım
Çok saygısızlık yapmıştı. Yani bugün Burak Elmas öyle bir şey yok. Peki Emir, sana bir şey soracağım. Burak Elmas, bak bizzat biliyorum, şu an hala da bana onun en yakın dostu mesaj çekiyor. Asla Fatih Terim'i göndermek istemiyordu. Hatta üç Ocak'ta aile toplantısında asla göndermeyeceğim ne derler desin demiş. Peki sana teknik bir sorum var. Bugün başkan olarak bütün yönetim kuruluna direnebilir miydi? Yoksa yönetim kurulu biz hepimiz istifa ediyoruz dediğinde otomatik o, o da başkanlıktan düşüyor mu?
İstifa tehdidinde bulunmuş. Rasim.
Zaten ben biliyorum.
İstifa tehdidinde bulunmuş.
şimdi
He, onu tek bize onun şeyini anlat, prosedürünü anlat. Yani bütün yöneticiler istifa etseydi, Burak Elmas yine de direnseydi kaos çıkmaz mıydı?
şimdi
Biraz da Burak Elmas'a anlayışlı olalım. Ne dersin?
şimdi sev, şimdi sevgili Rasim, Sinan abi de çok yönetim kurullarında bulundu.
Evet.
Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de sistem son derece demokratiktir. Ama sonuçta riskler her zaman başkanın boynunda
Başkan.
Doğru.
asılıdır.
Doğru.
Burada günün sonunda kongre üyelerinin yirmi milyonun üstünde taraftarın karşısına çıkıp hesap verecek olan kulüp başkanıdır.
Aynen.
Başkanın nihayetinde verdiği karara da yönetim kurulu üyelerinin birçoğu uyarlar. Nedeni şudur: başkan yönetim kurulu listelerini yaparken kararlı, verimli ve uyumlu çalışacağı listeleri yapmakla mükelleftir. Ama şu anda Türk sporunun en büyük sorunu şu: ne yazık ki kulüp başkanları kendi eğlence arkadaşlarından yöneticiler seçiyorlar.
Hayda. Burada Burak Elmas'a bir taş atıyorsun gibi geldi bana Emir.
Futbolu bilen isimler gelmiyor.
Biraz Burak Elmas'ı mı kastediyorsun burada?
Gelmiyor. Ya burada kastettiğim şu: yönetimlere bakın. Şimdi orada en yakın hepimiz futbol içindeyiz. Hep Sinan abiye örnek veriyorum ama <laughs> eskiden her yönetimde yedi sekiz tane futbolu bilen, futbolu tanıyan, medyayı tanıyan isim vardı.
Tanınmış insan olurdu. Doğru söylüyor. Ama Fenerbahçe'de de bu yok. Fenerbahçe'de de o zaman aile eleştir.
Şimdi tamam, ben sadece bunu Galatasaray olarak söylemiyorum.
Hayır.
Diğer kulüplere de bakın. Kulüp başkanları, kulüp
Doğru.
Doğru.
başkanları kendilerine kendilerine hobi olarak başkanlık makamını seçmemeliler. Bu makamlarda
Yani no name isimler seçiyorlar diyorsun değil mi? No name isimler seçiyorlar genelde. Doğru.
kendilerine eğlence arkadaşı olanları yönetime taşımayacaklar. Bu yöneticilik koltuklarında Galatasaray'da Adnan Polatlar, Ünal Aysallar, Özhan Can Aydınlar, Işın Çelebiler oturdu.
Ya bu koltuklar, bu koltuklar bunu ne olur yanlış anlamayın.
Tabii.
Evet.
Ben de altı yıl bu kulüpte, bu camiada hizmet ettim, yöneticilik yaptım. Bu kulüplerde bu yöneticilik koltukları zaman tüketme değil, kulübe hizmet üretme yerleri. Ama şu anda siz bana Galatasaray'da demin Sinan abi isim veriyor, bir arkadaşın ismi. Adını da hiçbirimiz bilmiyoruz. Galatasaray yönetiminde bana dört tane toplumun tanıdığı ismi sayabilir misiniz?
Evet.
Ve bu isimler kalkıyorlar.
Nispeten Rezzan vardı. İşte Rezzan da gitti.
Evet.
Evet.
Rezan Epözdemir'i Galatasaray'dan ayrı tutun. Onun ayrı bir hukukçu kimliği var.
O huk- hukukçu kimliğiyle tanınıyordu.
Her dakika, her dakika medyada olduğu için tanınabilir kimliği var. Ama şöyle bir şöylesine bir bakalım. Toplumun hiç tanımadığı isimler Fatih Terim'in posterini evinin duvarına asanlar bugün Fatih Terim'in biletini kesiyor.
Evet, hiç hoş olmadı. Çok çirkin oldu o kesin.
Peki. Peki. Peki Sayın Sarıgül, bugün konumuz çok, vaktimiz de biraz kısıtlı.
Çok teşekkürler Emir'cim, bizi aydınlattığın için.
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için.
Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Haydi sevgiler, eyvallah, sevgiler.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Hemen